Merhabalar arkadaşlar, DreamTime T V kanalından herkese selamlar. God of War Ragnarök serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demir ormanlarındayız. Artık buradan gidiş vaktimiz geldi yavaş yavaş. Geleceğimize mi bakacağız mı geleceğimize? Bizi bekleyen gelecek kehanet.
You still don't believe it, do you?
Evet, inanmıyoruz. Yani böyle bir şey olmamalı.
I can't. You think I'm being stupid.
I think you care for your dad so much you can't conceive of a world where you let him get hurt.
Yani Kratos ölecek, ee, Atreus Odin'e bağlanacak. Yak ya, öyle bir şey istemiyoruz.
Come here. I need to show you something.
Ne göstereceğim?
Laufey?
Luffy. O annemiz Luffy.
My mother?
I wish it weren't empty.
Ah be. Harbi keşke başı olmasaydı.
I know how it feels to lose a parent, to lose both. Your mother may be gone, but your father, you've still got time to say goodbye.
Ya biz böyle bir son istemiyoruz ama ya.
I know what you're trying to say. And I appreciate it. I do. But I don't know. We've got to be more than a bunch of stories with our endings already written. What happens to you now?
Gel bizle.
I don't know. Like I said, once you're gone, my part in this is over.
Gel kızım bak, Atreus'u arkadaş alırsın gel. Beni dinle. Kratos da evet der.
So, you know, feel free to stay.
İstersen sen gelebilirsin.
I think your part is as big as you want it to be.
What are you gonna do?
No idea. But I can't just sit back and let my dad die. I gotta get back.
Okay.
Huh. The stars here are different.
No. You just are.
I am gonna see you again.
Sure. Okay, now, close your eyes and hold that tight. You don't want to lose it. Home. Think of it. Repeat it.
Ve rüyanın sonu mu diyoruz burada?
Home.
Gözlerimizi kapadığımızda Demir Orman'a gelmiştik. Şimdi
Home.
eve geldik ama Sindri'nin evi değil ki bu. Abi ışıktan belli bu bizim evimiz. Oğlum Sindri'nin evi deseydin ya ev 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 deyip durdun.
Oh no.
Sindri'nin evi diyecektim bak. Neyse buradan gideriz. Dışarıda kapı var zaten. Geçiş kapısı. Ya siktir. Yok. Hiç gerek yok. Bir telefondan Kratos'u çağıralım mı? Ne yap? Ah gitti. Lan. Ben dedim bu beceremez, bu tutamaz.
Other home. Other home.
Kaybeder.
Other home.
Ananı avradını, aklım gitti. Öyle bir geliş mi var? Oh. Oh, oh, oh. Lan. Kaçalım mı? Ne yap? Oh. Hadi bakalım. Şşt. Öyle olmaz. Oğlum kaç kişisiniz?
Lan. Ana. Abi düşmemelisin ya. Ya yapma, düşmemelisin. Dört kişinin hakkından gelemedik mi ya? Hadi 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 hadi. Gel. Gel lan. Seninle uğraşacağım ben.
Gotta get back to Sindri's and figure out how to save Father.
Var mı lan başka sağda solda bir?
And I gotta keep Ironwood and Angrboda a secret somehow. What'd I get myself into?
Ulan sorma. Şimdi eve dön. Evde evde bir şey var mı ya? Evde işimize yarayacak bir şey var mı? Yok. Ha, yok. Tamam, Sindri'nin evine kayalım o zaman. Hiç şey yapmadan. Sessiz sedasız. Haydi bakalım.
What were you thinking?
As.
I... I wanted to visit Fenrir.
Peder geldi.
I...
Do not lie to me again! Why did you come here?
Kratos sakin.
Alone? Do you seek death?
No more than you.
Then why?
Senin nasıl haberin oldu lan?
Why? What is it you will not tell me? I have tried to walk this path with you. We follow your every whim.
But you don't believe in any of it.
And still I follow. Because all that matters is that you are safe.
But that's not all that matters. Who's keeping you safe?
Ha doğru, kehaneti gördük Kratos. Nalları dikiyorsun.
You sure about that?
What do you know?
I can't talk about it, but I just need you to trust me.
Heh.
You kept secrets, but I trust you.
It's not the same.
Kratos'la gözü kapalı güvenir.
Why not? You hid things. Mother hid things. You had good reasons, and so do I. Why can't you just...
Ne oluyor lan? Aha. Gelenler var.
Later.
Hadi bakalım.
Behind you! Incoming!
Lan yanlış bastık. Şuna basacaktık bak. Senin aklını alırım çocuk. Kaybol. Gel buraya. Kafanı kopartırım senin. Lan ananı.
No!
Bana diş. Varkür lan. Dur.
Remember us?
Senin ne işin var?
Not sure this is a Valkyrie we've met, lad.
How do you know?
Corporeal, but different. Looks like the bastard's finally done it.
We don't want to fight you.
Oğlum Varkür bu.
Why are you doing this?
Oğlum Varkür'ün ne işi var burada? Şşş, sakin ol. Şşt, lan bırak beni.
Oğlum bu hiç yabancı değil.
She's not messing about, is she?
No!
Father, are you okay?
Focus on the enemy, not me!
Yes, sir.
Poison! Don't touch it!
Ananı. Gel buraya lan. Kurtar beni.
Please, stop!
That was close.
Freya lan bu, Freya.
What'd we do to you?
Lan bırak beni. Freya. Freya'sın ya. Ulan az da ölüyordum ha. Gerçi öldüm bir kere de.
Every agony, every violation imaginable.
Freya bir sakin ol. Lan ne oluyor? Oo. Bizim oğlan kudurdu.
You do not want this! Control your mind! Control it! She was our friend.
Sakin ol ya. Sakin olun.
Atreus.
Freya sen hayırdır geldin buraya?
Atreus. Are you harmed?
Tatlım sakin ol. Zaten canım yok. Kaldıramam bir savaşı daha. Bir sakin ol. Tamam. Konuşalım.
Maybe.
Daha sonra mı?
For the moment, you're of more use to me.
Ha iyi tamam güzel. Yo yo yararım üstüne yararım, hiç sıkıntı yok. Rahat ol. O konuda hiç. Canım yok canım.
Atreus.
Home.
Home.
Hadi sen bir eve, sen bir eve git hele.
I will tell the truth when I return.
Biz büyükler bir konuşalım.
I must set things right.
Heh?
We'll take him. Oh, Your Majesty. A pleasure to see you again.
Rodnifer.
Brand oh.
Do not let him out of your sight.
You heard him, Sunshine. Come on, get a move on.
Deli fişek. Konuşacağız dedik bak, sakin ol. Tipe bak, Allah'ını seversen tipe bak ya.
I refuse to remain bound to this realm.
Ayrı bir trip geldi Freya.
We travel to Vanaheim.
Vanaheim'a mı gidiyoruz?
Well, guess it's just us then.
Ah.
Gidelim.
One gateway to Vanaheim coming right up.
Mahalle kavgasını hallettik. Yiğitlik öfke hasar vermekten ziyade iyileşmen için tüketir. Ha, yiğitlik iyileştiriyor. Öfke de o şey yapıyor. Tamam, silah menüsünden Kratos'un öfke kullanımını istediğin zaman değiştirebilirsin. Güzel. Yani ee, öfkeyi kullanabiliyoruz. Haricinde öfkeden ziyade öfkeyi iptal edip yiğitliği de kullanabiliyoruz. Güzel.
If you are still bound, how will you travel?
Oğlum E'ye bastım.
I crafted a protection ward that'll keep me from being pulled out of the realm. It should hold until I find what I need.
Hesaplaşma. Sağda solda
And what is that?
The source of the magic that binds me to Midgard. We're going to find it and destroy it.
I will help you, but it will not change what I have done.
sağda solda can yok mu?
I know. That's why I still might kill you when this is
Kolpayı bırak şimdi. Harbi yok mu?
We going or what?
Lan gideceğiz, dur can bakıyorum. Gel bacım gel, gidiyoruz. Canım yok Freya. Sen şey dersin hayrına. Ha şurada var la, dur. Ehehem şurada da var. Başka var mı? Yok. Yok yok tamam. Şurada var. Güzel. Freya gel. Gel bacım gel. Vanaheim'e gidelim bakalım.
Ain't going nowhere without this. Sure, where would you muckspouts even be without me?
What is it you expect to need Kratos for, Highness? Clearly you've been quite capable of breaking Odin's curses on your own.
The other curses grew weak from Fimbulwinter, but I still needed help to break them. This one is held strong.
So all that trying to kill him, that's just your goddessy way of asking for help?
I don't recall asking you to come along.
It's 'cause you didn't. I got an old drinking buddy I've been meaning to look up once this joint were back on the map. Got a hunch lending you mokes a hand's gonna end me up where I'm going.
And what makes you think that?
'Cause last I heard tell, she was running with that beefwit brother of yours.
Freyr is not a part of this.
Well, my hunch says otherwise. Scrote, too.
Haydi bakalım.
I can feel the pull of the binding curse.
Vanheim'a gidelim.
Its source is further in. Follow me.
Demir orman değil mi lan burası?
Muggier than a Muspelheim shit pit out here.
Yok, Güney yabanı.
And nearly as fragrant. Suppose Fimbulwinter's to blame.
Demir ormanı çok benzedi. Benziyor. Benzedi ne ya?
But if it helps these two find peace...
Freya'nın lanetinin kaynağını bul ve yok et.
This is a temporary alliance, Mimir. Anything beyond that would require trust.
Oh, please. You know damn well Kratos isn't the true cause of your suffering.
You're both as much a part of my suffering as anyone.
Dur, maymun gördüm burada. Dur bir dakika. Ben bunu böyle alamam değil mi? A- alamam yani. Freya bacım geliyorum. Sağ sola bakayım.
Come on, let's find...
Burayı açamıyoruz. Burayı açamıyoruz. Devam. Let's go.
Through here.
Oh no. Something's wrong. My spell, I can feel it slipping.
Well, that's Fimbulwinter for you.
You don't understand. I'll be torn from the realm.
What can be done?
Something I was hoping to avoid. Seems I don't have much choice. Falky!
Tamam. Burada bir bölüm sonu diyelim.
Come on then.
You had a way around Odin's curse this whole time.
Ee, Freya ile kapıştık.
No.
Freya'nın lanetini kaldıracağız.
I discovered it once you unlocked realm travel, and it Solves very little.
Ee,
This form is extremely limiting.
Bu bölümümüz bir yirmi dakikalık oldu. Sadece Freya ile Kratos'un olan muhabbetini görmüş olduk.
Hey, uh, how's about a riddle to take your mind off of things?
I'm in
What
Ee,
no
runs with no legs?
bir sonraki bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar.
Easy, a nose. You'll have to try harder than that, Brok.
Just you wait, smart guy.
Muhabbet bir bitsin. Hatta bitti, evet. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.